Tekrar manşetlerdeyiz. Beşiktaş ve Trabzonspor'a da bakalım, şöyle hızlıca bir gazete turu yapalım. Fanatik gazetesinin beşinci sayfasıyla başlayacağız. Rafa Silva konusuyla ilgili Jose Mourinho'nun Rafa'nın peşinde olduğu haberi var. Mourinho Beşiktaş'ta ayrılığın eşiğine gelen Rafa Silva için harekete geçti. Benfica'nın Ocak ayında bir buçuk yıllık sözleşme teklif etmeye hazırlandığı öğrenilirken otuz iki yaşındaki yıldızın geleceği de şu anda merak konusu. Silva'nın kararı transfer döneminin en çok konuşulan hamlelerinden biri. Bu bugünün sonuna kadar zaten izin istemişti. Kararını bugün verecek. Sonrasında da açıklama yapılmasını bekliyoruz. Emirhan Topçu'dan kötü haber. A milli takım Bulgaristan maçı öncesi son idmanını Riva'da yaptı. Önceki gün sakatlığı nedeniyle idmana çıkmamıştı Emirhan. Dünkü antrenmanda da ağrıları nedeniyle yer almadı. Maçta da forma giymesi beklenmiyor. Bakalım şöyle. Foto maça geçelim. beşinci sayfa. Alkışlar Folcarelli'ye. Trabzonspor'da Tim Jabol Folcarelli futbolu ve istikrarıyla beğeni topladı. Bordo Mavilerin en formda isimlerinden olan Fransız orta saha oyuncusu teknik heyete de güven aşıladı. Tim Jabol Folcarelli'ye de Fatih Tekke'den tam not. Alex Douglas takibi fırtınada savunma hattına takviye hedefleniyor. Trabzonspor Lech Poznan'da forma giyen yirmi dört yaşındaki stoperi listesine ekledi. Bordo Mavilerin İsveçli defans oyuncusu için Ocak ayında çalışmalara da başlayacağı söyleniyor. Bakalım şöyle. Pota'da da derbi heyecanı var. Trabzonspor'da bu sezon ilk kez basketbolda Süper Lig'de biliyorsunuz. Son iki maçını kazanarak dikkat çekti takım. Trabzonspor'da derbi heyecanı yaşanıyor. Bordo Maviller yarın ezeli rakibi Beşiktaş'ı sekiz yıl aranın ardından konuk edecek. Sabah gazetesine geçiyoruz. Özel bir haber var. Kafasında sadece ayrılık var. Rafa Silva'nın gelecek planlarında kesinlikle Beşiktaş yok ve gitmek istiyor. Portekizli Yıldız ülkesine dönmekten başka yol düşünmüyor ancak söz Başkan Serdal Adalı da ya bonservisini getirip git diyecek ya da devam etmesi yönünde de karar verecek. Tesislerdeydi ama idmana çıkmadı Rafa Silva. Bu detayı da ekleyelim dün özelinde. Hürriyet gazetesine bakacağız. on yedinci sayfada. Yine Rafa Silva detayı var Beşiktaş'la ilgili. Düşüncesini Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'ya net bir şekilde ifade etti. Türkiye'ye alışamadım, gitmek istiyorum. Burada kimseyle herhangi bir sorunum yok. Param da günü gününe ödeniyor. Ben Türkiye'ye alışamadım ve ülkeme dönmek istiyorum dediği söyleniyor İsmail Er'in bugünkü haberinde. Son olarak bir Milliyet'e bakalım.
Böyle devam edecekse gitsin. Konuyla ilgili bugün bir basın toplantısı düzenlenebilir. Teknik direktör Sergen Yalçın ve Başkan Serdal Adalı yaptığı son görüşmede tecrübeli teknik adamın yıldız oyuncu için böyle devam edecekse gitsin ifadeleri kullandığı da söyleniyor. Toplantının bugün saat on üç otuzda olduğu detayı var. İki ismin yapacağı basın toplantısı on üç otuzda Nevzat Demir tesislerinde yapılacak. Adalı ve Yalçın özellikle Rafa Silva konusunda önemli açıklamalar yapması da bekleniyor.